Damaklarda tat bırakan ve göz alıcı rengiyle sofraları süsleyen turşu Şanlıurfa'da yapımına başlandı.
Lahana, pancar, tombul acı biber, domates, cin biberi, ezme, kornişon patlıcan, salatalık ve lahana gibi birçok çeşidi bulunan turşunun yapımına başlandı.
İse sirkeyle yapılandır. Bizim Urfa'da da vazgeçilmezi olan turşu ayı zaten bu ay başladı. Turşu, biber turşusu var, hıtı turşusu var, salata turşusu var, karışık olan turşumuz var. Yani turşunun zaten faydaları söylemekle zaten bitmez.
Turşunun sağlık açısından birçok faydası olduğu gibi bağışıklık sistemine iyi geldiği söyleniyor.
Yapamadın mı bitti. Turşuyu şimdi yaparsın, dinlendirirsin, kışın vazgeçilmez olan turşumuzu o zaman kullanırsın. Sana böyle söyleyeyim. Turşunun ana maddesi sirkedir. Sirkeyle yapılandır. O sana kalmış bir şey. Yani istersen hıtıyla da yaparsın, süs biberiyle de yaparsın, marul.
Turşuluk malzeme satan esnaf, kış sezonunun açılmasıyla 2 ay içerisinde yapılması gereken turşuların soğuk yerlerde muhafaza edilmesi gerektiğini belirtti.
Hem salatalık, hepsi var içinde yani. Bu böyle yapmışız yani. Hafta içinde yapılır. Yani turşu aslında şimdi yapıldığı zaman kaldık mı güzelleşir. Yani bu mesela örneğin şimdi yaparsan bir ay sonra turşu daha çok.
Şanlıurfa'da turşu satışı yapan Mehmet Çatın, en iyi turşu sirkeyle yapılır. 5 litrelik turşularımızı 200 lira, 10 litrelik turşularımızı ise 400 liradan satıyoruz dedi.
Katesi. Yani şimdi Urfa sıcak olduğundan dolayı aslında soğuk alanda olması lazım turşunun. Zaten soğuk olduğu zaman turşu o zaman da tüketilir. Yani sıcakta turşusu bozulur. 5 litrelik turşularımız 200 TL'dir. 10 litrelik turşularımız 400 TL'dir.
O zaman diyebilirdi. Bak mesela diyordu, hani bak.